Bir garip bir dönemdeyiz Türkiye olarak. Harbiden garip bir dönemdeyiz yani.
Evet.
Herkesin artık bir şeyleri sorguladığı, AB tarafından bahsetmiyorum artık. Siyasi olarak da söylemek istemiyorum sadece ama şu aralar böyle bir herkes bir şeyleri sorgulamaya başladı. Böyle bir garip bir... Çünkü ekonomi çok değişik bir yerde şu an. Doğal olarak da insanlar artık bir yerden tepkisini göstermeye başladı yani. Yani kimse kendi cebi, kendi ailesi için falan mevzusu değil bu.
Evet.
Genel olarak Türkiye artık şeyi konuşmaya başladı yani. Ne oluyoruz, nereye gidiyoruz, ne olacak? Bir de artık çok kutuplaştık. Artık kutuplaşma devrinden çıkması lazım bu ülkenin insanının, hepimizin. Artık bir şeylerin fanatikliğini değil, gerçekten çoluğumuz çocuğumuz için, ailemiz için, daha refah seviyemiz için bir şeyleri konuşmamız gerekiyor. Bu noktada da tabii ki de konuşuyor insanlar. Yani ifade özgürlüğü abi, söyleyecek tabii.
Evet.
Söylemek zorundasın. Bir noktada konuşmak zorundasın. Seni rahatsız eden bir şey anlatmak zorundasın. Ama ben chat'e genelde şey diyorum. Hani bunu hakaret etmeden, küfür etmeden, çıldırmadan, daha düzgün bir şekilde yaşadığın sıkıntıyı anlatmak kadar doğal bir şey yok.
Evet, hakaret etmeden.
Arkası dolu olan her türlü savunma zaten bir şekilde dinlenmek zorunda, dinlemek zorunda herkes. O yüzden şu aralar onu görüyorum ben. Yani bazı insanlar yorumlarını yapıyorlar artık. Sen Amerika diyorsun mesela.
Seydim.
Şu chatte atıyorum benim abonelim kaç abone? 16 bin abonem var. Diyelim ki burada chatte de 8 bin abone var. 8 bin tane genç var burada baktığında. O 8 bin tane genç hadi BB spamı atıyorsa ben üzülürüm buna abi. Yani üzülüyorsun. Üzülmemek elde mi? Adam BB diyor ya.
Evet.
Yani bir noktada ülkesinden gitmek istiyor. Bu çok üzücü bir şey. Bu herkesin kanına dokunması gereken bir şey. Harbiden kanına dokunması gerekiyor.
Sorumluların aynen kesinlikle yani üzülmesi lazım ve bu durumda olduğu için.
Yani her taraf için söylüyorum bunu. Her taraf için söylüyorum.
Evet.
Yani bu ülke yönetiminde yer alan herkesin buna kulak asması lazım. Gençler bu bir kişi değil abi.
Evet, sadece bir kişi değil dediğin gibi.
Bunu herkesin konuşması gerekiyor bu konuda. Çünkü gençlerden başka bir ülkenin nesi olabilir ki? Yani en değerli varlıkları gençler abi. O gençler yarını belirleyen kişiler ya. Onların mutsuzluğuna kulak asmak lazım. Asılmazsa olmaz. Gelecek gençlerde.
Evet.
Yaşlılar ya da 50 üstü 60 üstü insanlar zaten bir şekilde yaşamışlar gelmişler ama bundan sonra yarın öbür gün çocuk yetiştirecek olanlar, vatana millete hayırlı olan insanlar aha da buradaki insanlar. Bizden de geçti. Benden bile geçti baktığında. Ben 34-35 yaşındayım. Bir noktada her dönemi, her farklı versiyonunu yaşadım. Ama sizin söylemleriniz ve sizin düşünceleriniz herkesten önemli. O sebeple ben üzülüyorum.
Evet.
Herkesin BB yazmasına, bilmem ne yazmasına, hadi gidiyorum yazmasına, işte bu kıyaslamaların yapılmasına. Ben isterim ki burada chatte abi ben bu ülkede çok mutluyum, ben mis gibi yaşıyorum abi, oley demesini ister, kim istemesin ki?
Keşke hakikaten.
Allah sonumuzu hayır etsin, mutlu etsin diyecek başka bir şeyim yok şu an için.
Maalesef.